Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte adı tam olarak belli olmayan bir oyun oynayacağız arkadaşlar. En son Godzilla vs Kong'da adı arkadaşlar bu oyunun. Artık Wizard BOOS'a çektiler. Arkadaşlar oyunun başını size anlatmak için girmiştim. Adalar tamamen değişmiş. Üçlü bir şekilde hem de daha az blok kullanarak yapıyorduk. İlk başta ağaç kırıyorsunuz arkadaşlar. Sol tıka basılı tutarak. Sonra kırıyorsunuz. Açıyorsunuz bunu arkadaşlar. Bir tane odun kazma yapıyorsunuz. Ha kır diyor arkadaşlar, pardon. Oyun tamamen değişmiş başlangıcı. Oyunu öğretmeye başlamış oyun. Şimdi E tuşuyla ya da backpack'e basarak envanterinizi açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan tıkladığınızda açıyorsunuz. Burada direkt zaten şöyle bir şey var. Getirdiğinizde şey oluyor. İlk başta sizi yanlış blok koydum. Ya. Yeniden E tuşuyla alıyoruz. Koyuyoruz. Ardından Shift tuşuyla koşuyorsunuz arkadaşlar. Ya. Koşarken daha iyi zıplıyorsunuz arkadaşlar. Keseyim şu ağaçları ilk başta. Ha, şunlar çok işe yarıyor arkadaşlar. İleride üzüm ekiyorsunuz bunlarla. Merak etmeyin, bunun tohumunu veriyor oyun otomatikman. Ağacı kırdığınızda hem odunla beraber onu da veriyor. Oyuna başladığınız anda kırıyorsunuz bütün ağaçları. Artık direkt her şeyi vermeye başlamış oyun.
Bunu da alayım. Unuttum bunları almayı. Arkadaşlar F tuşuna basılı tutarak ya da teker teker basarak toplayabiliyorsunuz tarlanızı. Oyunun eski başlangıcında size portaldan geçip tohum aldırmayı gösterecektim ama direkt verdiğini öğrendim oyunun. Toplayalım apple'ları. Ha, bir süre sonra elma ağacının elmalarından tohum da çıkıyor arkadaşlar. Onu sıkıntı etmeyin. Şu beriler çok işe yarıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Neden derseniz tanesi 22 lira. Benim şu anda bir tane beri yerim var. Oraya berileri döşedim. Orada bir şeyler yaptım. Şu ağacı kırmayın arkadaşlar. Elma ağacı çünkü elma verecek size. Buradan geçiyorsunuz. Diyorsunuz. Ha. Portaldan geçmemi istiyor arkadaşlar. Ha, ben düşüyorum. Orayı bir koyacağım ama önce portaldan geçeyim. Portaldan geçmek 2-3 dakika alabiliyor bazen arkadaşlar. O sizin bilgisayarınızın kalitesine bağlı. Benimki de bazen 2-3 dakika sürüyor. Bazen de hemen açıyor haritayı. Oyun böyle ilerliyor arkadaşlar. Tohum ekiyorsunuz, ağaç kırıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. İşte o masayı da bir şeyler yapabilmek için yapacaktım. Iron istiyor, yani demir. Demiri de birazdan nasıl kıracağınızı göstereceğim. Ben oyuna başladığımda hiçbir şey izlemedim, hiçbir şey yapmadım. Kendim başladım, bayağı bir zorlandım arkadaşlar. Oyunu da öğretmiyordu eskiden. O yüzden feci bir şekilde zorlandım. Ya next abi, next. Öğretme bana oyunu. Oyun ilk başta burayı kurmuyor arkadaşlar. Yarım dakika, bir dakika falan sonra kuruyor evlerin tamamını. P tuşuna basarak burayı da açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan seed yani ekeceğiniz şeyleri alıyorsunuz. Tabi bizim şu anda paramız yok. Sıfır. Burayı bir kapatayım. Tab tuşuyla isimler ve sayılar kapanıyor arkadaşlar. Adamların parası falan. Nereye götürmek istiyor beni? Ha, kır diyor.
Biraz salsa beni oyun. Kıralım demiri. Tabi yavaş kırıyor. Shift tuşuyla daha hızlı kırabiliyorsunuz ama daha az malzeme veriyor size. 2 tane iron aldık. 4 oldu sanırım. Hayır, 3 tane iron'ımız oldu. Birkaç tane de kömür kazacağım. Tabi gelecekte kömür çok kolay bulunuyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı etmenize gerek yok. Boş boş buradan kazmanıza da gerek yok demirleri, kömürleri. Ben şimdi arkadaşlar o portaldan geldiğim yerden geçerek de gidebilirsiniz evinize. Şu home tuşuna basarak da gidebilirsiniz. Birkaç kere basıyorsunuz, ardından sizi mouse hareket etmeyince ışınlıyor. Hiçbir hareket ettirmeyince ışınlıyor daha doğrusu. Tamam, şu anda ışınlayacak beni. Ha, portaldan geçtiğiniz yerlerdeki şeyleri ağaçları ve diğer şeyleri kıramıyorsunuz. Tabi demir ve maden şeylerini kırabiliyorsunuz. Bir şeyler toplayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızdan bir şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Q tuşuyla bir şeyler atıyorsunuz. Sonra önce bir ışınlanayım evime. Şimdi yeniden buraya geliyorsunuz. Yaptım bir tane. Bu masaların yerini de yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda yapabilirim. Burada da F'ye tıklıyorsunuz. Burada zaten bunları yaptırıyor. Aynı şekilde. Şundan yapmayın arkadaşlar. Hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir şey kıramıyorsunuz. Bu ne ya? Oyuna yeni gelmiş sanırım. Stone da kırarak çıkıyor arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Bunun için Game Pass istiyor. Yani Robux istiyor. Odunum varsa bundan yapayım bir tane. Tarım yeriniz gitmiyor, merak etmeyin. Şunu alıyorsunuz.
Sakın şu bir işe sulama kabı bir işe yaramıyor diyenlere inanmayın arkadaşlar. Benim bir tane arkadaşım bana onu inandırdı. Tam tersine çok işe yarıyor. Daha fazla bir şeyler veriyor. Ne ektiyseniz. Bunları kıracağım. Az önce söylediğim gibi. Bu birazdan olgunlaşır. Arkadaşlar oyun haberim olmadan videoyu durdurmuş nedense. Ben şu taşları kırdım buradan. Tam olarak koşmayı anlatıyordum. Nasıl koşacağınızı telefondan. Telefondan oynuyorsanız tamamen hareket etme tuşunu sonuna kadar götürürseniz koşuyor. Şunu da kırayım. Berim olgunlaşmış. Eski sürüm daha iyiydi arkadaşlar ya. Otomatik zıplama, adalar daha zordu. Daha zor bir şeyler üretiyordun. Daha az malzemeyle daha çok şey yapabiliyordun. Biraz daha zordu ama güzeldi. Hem de en çok daha az malzemeyle daha kolay yapabiliyordun her şeyi. Stone Axe açıldı arkadaşlar. Birazdan stone taş baltamı yapacağım. Axe balta demek arkadaşlar. Gelelim şuraya. Şunu da kıralım da. Bir an kırmadı sandım. Stone wood tamam, bir tane yapalım. Birinciye koyalım şunu. Ya düştüm.
Koşalım şuradan. Bir kere daha sulayalım. Birazdan ikişer verecek arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Kamp ateşi yapacağım ya. Ben daha iyisini yapacaktım. Maalesef yokmuş. Oyundan kaldırmışlar ya. Ya da benim seviyem daha yetmiyor. Kamp ateşini kurdum. Ama daha öncesinde bir daha öbür portaldan geçmemiz gerekecek. Çünkü demir istiyor 50 tane. Ve kömür ve demiri bulabilmek için kazmanız gerekiyor. Tabii ki de. <clears throat> Satacağınız adamı da size göstereceğim şimdi. Bir şeyleri solda bir tane Explore karesi var arkadaşlar. Ona tıkladığınızda mağazalara gidebiliyorsunuz. Tabii ki de oyuna ilk başladığınızda hiçbir şey alamazsınız. Biraz ilerlemeniz gerekiyor. Işınlansın. Işınlandı. Hadi. Hadi hareket edebilirsin. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte biz oraya gideceğiz. Orada gerekli olan malzemeler var. Hem de çok değişik bir yerden giriliyor oraya. İlk başta elimizdeki malzemeleri bir satalım. Tabii çok malzemeniz olup da satarsanız daha eğlenceli oluyor. Hem daha çok para kazanıyorsunuz. Benim daha o zaman değil. O yüzden ben hemen satacağım. Satamadım tabii ki de. Şu O tuşuna basarsanız bütün her şeyinizi aynı anda satabiliyorsunuz. Verilerimizi de satalım. Apple. Elmalar satamadık arkadaşlar.
5 tane de elmam var. 100 lira da o verdi. Ekonomi level çok işe yarıyor arkadaşlar. Çünkü çok önemli şeyler alıyorsunuz, satıyorsunuz. Benim dediğim yerlerden bir şeyler almak için de zaten kaç param var benim ya? 235. Ben niye bu kadar uçtum o zaman? Zaten delice bir XP'ye ihtiyacınız oluyor. Tabii benim 110 liram var. O yüzden bir tane daha alamıyorum. Şimdi kazmamı elime alıyorum. Sonraki videomda eğer yapamazsam ya gelme. Öf ya. Ya yeter. Salmıyor bizi arkadaşlar. Kardeşim bırak da biz de kıralım 2-3 tane ya. Biz kırasıya kadar akşam olacak. Ya kırmayın bizimkinden ya. Ha, 4 tane iron aldık. Bir an gelmeyecek sandım. Kıralım şunu da. Oha! Arkadaşlar Crystallizing Iron geldi. Bu kadar kolay geliyor mu? Kolaylaştırmışlar oyunu arkadaşlar. O Crystallizing Iron çok işe yarıyor arkadaşlar. O da gelecekteki makinelerden yapmanız için size çok lazım oluyor. O yüzden sevindim. Eğer bu hesapla fazla oynamazsam yüksek ihtimalle asıl hesabıma geçiririm arkadaşlar bunu. Bu Real şeyini. Oyun bayağı kolaylaşmış bu arada. O adam yine vurdu bizimkine bir kere ama.
Kaç dakika olmuş? Arkadaşlar 8 dakika olmuş. Yani 8 dakika derken 18 dakika olmuş. Yüksek ihtimalle şimdi oyunu kapatırım. Sonu kıramıyorum ya. Gıcık ya. Ben bayağı bir iyileştiğim için artık çok kolay kırıyorum demirleri. Zor gözüktü gözüme. Hah. Son aksı da aman. Son kazmayı da en sonunda bir yapabileceğiz.